İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 2005, 2007 ve 2014 yıllarında işlenen cinayetlerin faillerinin yakalandığını duyurdu. Bakan, özel polis ekiplerinin faili meçhul dosyaları yeniden incelediğini belirtti. 2 Aralık 2005'te İzmir'de boş arazide başından vurularak öldüren ED'nin failleri 2025'te oluşturulan özel ekiple 3 aylık takip sonucunda ND, SK ve HD olarak tespit edildi. Şüpheliler adli makamlarca tutuklandı. 27 Mayıs 2007'de çöp konteynerinde bulunan bebeğin kimliği gelişen teknolojiyle ENÖ olarak belirlendi. Şüpheli yakalandı ve tutuklandı. 6 Ocak 2014'te kesici aletle öldürülen AŞ'nin faili MEY 14 aylık saha çalışmalarıyla tespit edildi. Hala başka bir suçtan cezaevinde olan MEY AŞ'yi kasten öldürme suçundan da tutuklandı. Yerlikaya, yıllar önce işlenen cinayetlerin peşini bırakmıyoruz. Kabine dönemimizde faili meçhul cinayet yoktur dedi ve ekipleri tebrik etti.